Bonjour mes amis. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Arkadaşlar Fransa'dayım, Paris'teyim ve Eyfel Kulesi'nin tam karşısındayım. Her ne kadar buluttan ve sisten görünmüyor olsa da arkamdaki Eyfel Kulesi arkadaşlar. Ve bugün Paris vlog çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Aslında bu benim Paris'e 3. veya 4. gelişim ama her geldiğimde ilk defa geliyormuş gibi heyecanlanıyorum ve mutlu oluyorum. Ve arkadaşlar aynı zamanda şu anda Aralık ayındayız. Bu da ne demek oluyor? Yani Noel zamanı ve Paris her Aralık ayında olduğu gibi Noel süslemeleri, ışıkları ve dekorasyonlarıyla süslenmiş durumda. Gerçekten ışıl ışıl ve cıvıl cıvıl görünüyor. Gerçekten gezmek için heyecanlanıyorum ve sabırsızlanıyorum. İçim içime sığmıyor. Eğer siz de hazırsanız hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Galeries Lafayette'e geldim. Burası Şanzelize Caddesi'nin ortasında bir moda galerisi. Noel zamanındaki ağaçları ve dekorasyonlarıyla aslında Noel zamanında gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Burada birçok markanın ürünlerini bulabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Eğer hiçbir şey satın almak istemiyorsanız etrafı gezip ağaçları görüp birkaç fotoğraf çekip de çıkabilirsiniz. Özellikle galerinin girişindeki Noel ağacı oldukça devasa ve göz alıcı. Bu yüzden birçok turistin aslında uğrak noktası oluyor Noel dönemlerinde. Evet arkadaşlar, buradaki turumuzu tamamladıktan sonra Noel fuarını görmeye gideceğiz. Noel fuarları gerçekten Noel'in en güzel yanlarından biri diyebilirim. Birbirinden farklı şeylerin satıldığı standlar, yiyecekler, içecekler, giyecekler, aynı zamanda eğlence fuarları, dönme dolaplar, atlı karıncalar vesaire, gerçekten hoş vakit geçirebileceğiniz bir alan oluşturuluyor ve oraya gitmek için şu anda yola koyuluyoruz.
Evet arkadaşlar, Christmas Market'e yani Noel fuarına geldim. Şimdi içeri geçeceğim. Oldukça kalabalık ve renkli görünüyor. Hadi bakalım.
Bonjour. Je voudrais une broche de Noël. Un vin chaud aussi. C'est tout? C'est tout. Evet arkadaşlar, şimdi şeyler aldım ve yemek yiyeceğim. Ben size tüm dünya mutfakları derken gerçekten tümünü kastettim. Türk mutfağı da bulunmakta. Şimdi bir standtan kebap aldım ve yanında sıcak şarap aldım. Biraz yemek molası vereceğim ve daha sonrasında devam edeceğiz. Bu arada kebap için 10 euro, sıcak şarap için 6 euro ödedim. Aslında Paris standartlarına göre okey bir para ama tabii ki Türk lirası olarak düşünürsek 20 ile çarparsak psikolojimiz bozulmaya başlıyor. O yüzden hiç düşünmeyelim. Euro olarak düşünelim. O şekilde harcayalım. Sıcak şarap arkadaşlar Noel ayına özgü bir içecek. Noel ayında mutlaka içilmesi, denenmesi gereken bir içecek. Bildiğimiz şarabı ısıtıyorlar ve içerisine bir takım baharatlar ekliyorlar. Ben oldukça seviyorum. Otantik bir tadı var. Sizlere de tavsiye ediyorum. Noel ayında buradaysanız, Fransa'daysanız ya da Paris'teyseniz mutlaka bir Christmas markete, yani Noel fuarına gidin ve sıcak şarabı deneyin. Girdiğiniz andan itibaren bu fuarda her şey o kadar iştah açıcı şekilde dizayn etmiş ki renkler, kokular vesaire. Tok olsanız bile canınız bir şeyler yemek, bir şeyler denemek istiyor gerçekten. Yani bu sadece yiyecekler için ya da içecekler için geçerli değil. Aynı zamanda eğlence fuarları ve eğlence aletleri için de geçerli bir şey. O yüzden şu an buradaki her şeyi deneyesim var. Bütün yiyecekleri deneyesim var. Eve dönerken bir 100 kilo falan olacağım galiba. Ve şimdi denememiz gereken bir şey daha kaldı. Kesinlikle Paris'e gelip de krep yemeden dönmek istemiyorum ben. Krebi evde de yapabiliyoruz tabii ki. Basit bir yiyecek ama olsun yani, Paris'te yenilenin tadı bir farklı oluyor. O yüzden şimdi krep standına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, buranın gerçekten atmosferi bir başka. Buranın o ışıltısını, cıvıltısını ve enerjisini görünce insan gerçekten hayat Noel olsun diyor. Paris bence Noel'de bulunabilecek ve seyahat edebilecek en iyi yerlerden biri. Eğer Noel'de seyahat etmek istiyorsanız Paris'i mutlaka göz önünde bulundurun. Yeah, it is. No word. Duyduğunuz gibi. Anlatmaya gerek yok yani, görüyorsunuz.
Merci beaucoup. <laughs> Au revoir. Evet arkadaşlar, Christmas Market'teki turumuzu üzülerek sonlandırıyoruz ve bir sonraki durağımıza geçmek için yola koyuluyoruz.
C'est l'étoile du berger, tu veux faire une photo trop jolie.
Arkadaşlar o kadar büyülü ve göz alıcı bir yere geldim ki gerçekten anlatacak kelimeler bulamıyorum. Bulamıyorum. Sadece izleyin. Onu diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Hotel de Ville yani belediye meydanındayız. Noel'de Paris gerçekten bir peri masalı. İlk günü burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.